Ananası kıracak mıyız? Evet. Ananası sağlamlığı göreceğiz. Bakalım yumruk gücü mü yoksa ananas mı? Eli mi kırılacak yoksa ananas mı parçalanacak? Bir test yapacağız. Evet. Siz denemeyin ama. Evet. Hazırsanız başlıyorum. Kroşe mi vursam, direkt mi vursam? Evet, kafası koptu. Takip edin anası. Evet. Oo, oo, oo. Evet. Ananas paramparça. Bir parçası da orada. Evet. Oo. Bir parça da burada. Evet, bir ananasa yumruk attık. Ananasın halini görüyorsunuz şu anda. Şehit düştü. Evet, her taraf.